Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün kıymalı pişi tarifini hazırladım. Gerçekten yapılışı çok kolay ve çok da lezzetli. Çok önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine üç su bardağı ılık su, bir paket toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktifleşene kadar karıştırdıktan sonra üzerine altı buçuk su bardağı yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine bir yemek kaşığı da tuz ilave ettim. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamur ağırlaştıktan sonra spatula içerisinden çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ortalama dört beş dakika boyunca hamuru güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur olmalı. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapak yardımıyla kapatıp otuz beş veya kırk dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada hemen pişinin iç harcını hazırlamaya geçtim. dört adet orta büyüklükteki soğanı küp küp doğradım. Üzerine yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağını da ekledikten sonra hemen ocağa alıyorum. Soğanlar diriliğini kaybettikten sonra üzerine üç yüz gram kıyma ilave ediyorum. Hemen ardından baharatlarını eklemeye geçiyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığından biraz eksik karabiber ilave ettim. Yine baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kıymalar şöyle rengi dönene kadar kavurduktan sonra ocaktan alacağım. Çok fazla sulanmasına müsaade etmeyelim. İç harcı tavada kaldığı takdirde sulanmaya devam edecektir. Hemen geniş boy borcamın içerisine aktarıyorum ve bir köşede soğumaya bırakıyorum.
Aradan kırk dakika geçti. Hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun ilk havasını aldıktan sonra hemen masanın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Bu işlem de çok önemlidir. Uzun süre mayalandırma işleminde bıraktığımız için içerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Hamuru toplamda on eşit parçaya ayırıyorum ve beze haline getiriyorum. Burada da bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Ben pişilerin ebatlarının büyük olmasını tercih ettiğim için bezeleri de büyük aldım. Sizler küçük yapacaksanız eğer beze miktarını on ikiye veya on beşe de çıkarabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezelerin üzerini temiz bir bezle kapatacağım ve on beş dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. İlk bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Parmak uçlarımla döndürerek bezeyi büyütüyorum. Yine belirttiğim gibi pişinin ebatına veya büyüklüğüne göre bezeyi açabilirsiniz. Açmış olduğum bezenin sadece bir kısmına bol miktarda kıymalı iç harcından ilave ediyorum. Boşta kalan kısmı üzerine kapatıp parmak uçlarımla kenarlarını sıkı bir şekilde bastırıyorum patlamaması için. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Evet, ikinci bezeyi de büyüttüm. Hemen bir kısmına bol miktarda iç harcından ilave ettikten sonra boşta kalan kısmı üzerine kapatıyorum. Parmak uçlarımla kenarlarını sıkı bir şekilde kapatıp bir köşeye alacağım. Birazdan kızartmaya geçeceğim. Bu sırada ben hemen büyük boy tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ ilave ettim ve ocakta ısınmaya bıraktım.
Evet, artık pişileri kızartmaya başladım. Kızgın yağın içerisine hafif aralık bırakarak yerleştiriyorum. Bu arada başından ayrılmayalım. Saniyeler içerisinde yüzeyi kızaracaktır. Sürekli ters düz yaparak her tarafın eşit bir şekilde kızarmasına yardımcı olalım. Sizlerin de gördüğü gibi ilk yüzeyi saniyeler içerisinde kızardı bile. Hemen diğer yüzeyini çeviriyorum. Kahvaltılarınızda, misafir sofralarınızda bu tarifi hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Evet, tüm pişileri kızarttım. Hemen iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Puf puf kabaran yumuşacık pişileri gerçekten çok güzel bir şekilde hazırladık. Ne kadar güzel olduğunu sizler de yakından görüyorsunuz. Bir de şöyle içerisini açıp göstermek istiyorum. Henüz daha çok sıcak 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 servis yapmak istedim. İçerisinde asla hamurlanma olmadı. En önemli püf noktalarından bir tanesi hamurunun yumuşak olmasıdır. Hamur ne kadar çok yumuşak olursa kızartırken çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Kabarmış hamurun içerisi asla hamurlanma olmaz. Tek kelimeyle şahane oldu diyebilirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.